Herkese merhaba, ben Aynur. Arkadaşlar bugün size aceleden hazırlayabileceğiniz çok kolay nefis bir börek tarifim var. Geçiyoruz malzemelerimize. iki yemek kaşığı tereyağım var. iki yemek kaşığı süzme yoğurt, bir yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı şeker, bir paket yaş maya, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ ve alabildiği kadar da unumuz var. Ben tahminen sekiz yüz gram un kullandım. Bu arada bir su bardağı un yüz elli gram yapıyor. Ona göre hesaplarsınız. Öncelikle suyu, sütü yoğurma kabıma aldım. İçerisine mayayı ve, e, şekeri de ilave ettim. Tereyağını da ekliyorum. Yoğurtla birlikte karıştırıp geri kalan malzemeleri ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi en sona tuz ve unu ekledim. Tuzu da, e, maya ile temas etmemesi için unla beraber en son ekledim. Pürüzsüz bir mayalı hamur hazırlıyoruz. Hamurunuzu çok güzel yoğurmanız lazım. Hiç elinize yapışmaması lazım. Ben ara sıra ellerimi yıkadım ve yağladım. Böylelikle ellerime yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Üzerine kapatıp bir saat mayalandırdım. İç malzemesi için beş yüz gram unum var. üç dört, e, tane domates, üç dört adet sivri biber, üç adet, e, soğan, üç dört diş sarımsak, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, pul biber. Sebzeleri önce küçük küçük doğruyorum. İsterseniz elinizde bıçakla küçük küçük doğrayın veyahut da mutfak robotunda çekin. Bu size kalmış bir şey. Hepsini böyle küçük küçük doğradıktan sonra kıymayı da ilave ediyorum. Geri kalan malzemeleri ekleyip iç malzemesini hazırlıyorum. Ben biraz da, e, taze maydanoz ince ince kıymıştım. Onları da ilave ettim. Bu arada hamurum da çok güzel mayalandı. Hamuru iki parçaya bölüyorum. Size vermiş olduğum bu malzemelerden ben iki tepsi börek hazırladım. Şimdi hamuru önce güzelce, e, tekrar yoğuruyorum ve tepsime alıyorum. Tepsimi de önceden yağlamıştım. Elimle bastırarak tepsimin büyüklüğünde açıyorum. Üzerini kapatıyorum ve, e, on beş yirmi dakika mayalanmaya bırakıyorum. Bu esnada ellerimi sürekli yağlamıştım. Tam tepsinin büyüklüğünde açtıktan sonra üzerine bir temiz mutfak bezi örtün. Biraz kabarana kadar bekleyin. Ben on beş yirmi dakika beklemiştim.
Şimdi parmaklarımla iyicene bastırarak hamurumu şekillendiriyorum. Böyle yuvarlak e, şekiller veriyorum. Siz normal tepside de hazırlayabilirsiniz. Eğer normal tepside hazırlayacaksanız böyle sıra sıra e, bastırarak elinizle şekillendirebilirsiniz. Bu oyuklara da iç malzemesini koyuyoruz ve fırına verip pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten hazırlaması çok kolay. Çocuklarınız bile hazırlayabilir. Bolca iç malzemesi yerleştirdim aralarına. Bir adet yumurtanın sarısını biraz sütle karıştırdım ve böreğimin üzerine bolca yumurta sarısı karışımından sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında pişiriyorum. Benim fırınımda tahminen otuz beş kırk dakika arası sürdü. Bayağı güzel kızarmıştı. kırk dakika sonra böreğimi fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi sunum şahane, tadı da gerçekten çok lezzetli olmuştu. Başta da dediğim gibi börek, lahmacun ve pide arası olmuştu. Mutlaka deneyin derim. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Şimdi size kesip sunumunu da gösteriyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz şimdi buradan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.